Oraza ayında devamlı her sene aqlımızğa ketiremiz Ramazan haqqında, oraza haqqında, sevabı haqqında. Bu sene de genelde tekrar aqlımızğa ketireyik Peyğamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bazı hadisleri Ramazan ayı haqqında, Ramazan ayı faziletı haqqında. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste buyura ki, Cenab-ı Haq adına, bilesiñiz, hadisler eki türlü. Hadis nebevi, hadis qudsi. Hadis nebevi Peyğamber Efendimizin aytqan sözleri, hadis qudsi Cenab-ı Haqtan Peyğamber Efendimiz bizge bildirgen hadisleri. Quran haric, Quran başqa. Yani hadis qudsi qatı başlar? Genelde normal hadisler Peyğamberimiz ayta meselen, Men same Ramadane imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zenbi buyura Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Ramazan ayında oraza tutarsa iman edip, yani imandan, bazı insanlar ne? Diyeta, zayıflamaq içün oraza tuta. Bazı insanlar başqa içün, başqa niyetler içün oraza tuta. Ya utana, er kes tuta, men de tutayım. Aqlından geçmey Allah rızası içün. Ya da diyeta dey, zayıflamağa istey vesaire. İmanen, iman etip, ve ihtisaben, ihtisaben, yani sevabın Cenab-ı Haqtan beklep. Bu ne demek? Mında ihlas meselesi. Yani bazı insanlar, farz edelim, bir caş üylenmege istey, bir qıznı almağa istey, qızman işte üylenmege istey. Qızın babası bek imanlı, caş da qayda ete, oraza tutqan. İç ömründe oraza tutmağan bir kişi oraza tutmağa başlay. Ne içün? Qayınpederniñ közüne kirecek. Bunıñ orazası Allah rızası içün tuva, Allahtan da sevabın beklemey. Ne içün tuta? Ev üylenmek içün. Sevabın kimden bekliy? Qayınpederden. Qaynatasından bekliy. Ne içün? Qızın berecek. O yüzden Allah rızası içün oraza tutup, sevapnı Allahtan beklegen bir kimse, Cenab-ı Haq bütün günahlarını affeder, dey Peyğamber Efendimiz. Kim oraza tutsa, tekrar etemen, Peyğamber Efendimiz hadis nebevi. Kim iman etip, sevabın Cenab-ı Haqtan beklep oraza tutsa, Cenab-ı Haq bütün günahlarını affeder. Hadis qudsi qatı başlay, Peyğamber Efendimiz buyura ki, Allah buyurdı, Allah ayttı.
Allah ayttı. Ne ayttı? Meni qulum meni içün oraza tuta, sevabın men berecem, dey Cenab-ı Haq. Her şeyniñ sevabını Cenab-ı Haq bere. Ama oraza haqqında Cenab-ı Haq meni içün oraza tuttı qulum, sevabın men berecem, dey. Halbuki namazın sevabını Allah bere, sadakanıñ sevabını, Quran oqumanıñ sevabını, hepsini Allah bere, ama bunda ayrı ayta. Cenab-ı Haq bunda önemli bolğanın ortağa çığa. Cenab-ı Haq bir meseleni önemli bolğanın ortağa çıqarmaq içün oğa özel muamele eter. Özel muamele eter. Bizde insanlar da ondaymız, doğru mu? Buyur Ayşe dey, buyur Fatma dey, buyur Hacı teyze dey. Ha? Biraz sayğı köstermege istese vesaire. Yani Cenab-ı Haq da işte oraza ayın ne qadar önemli bolğanı içün bunı ortağa çıqara, sevabını men berecem dey Cenab-ı Haq. Quran-ı Kerimde de ayetni oqudıq, doğru mu? Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı Qurannıñ nazil bolğan ayı dep buyura Cenab-ı Haq. Ayrıca Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başqa bir hadiste buyura ki, Men qâme Ramadane imanen ve ihtisaben. Birinci hadis, Men sâme Ramadane. Kim Ramazan orazanı tutsa, iman etip, sevapnı Allahtan beklegen, Cenab-ı Haq bütün günahlarını affeder. Ekinci hadiste buyura, Men qâme Ramadane. Kim Ramazan ayın, ha? Qâme ne demek? Keçe ibadet etmek. Keçe namaz qılmaq, oraza Quran oqumaq, ibadet etmek yani. Men qâme Ramadane, kim Ramazan ayınıñ keçelerine teravih namazı qılmaq, kıyam-ı leyl sayılır. Kıyam-ı leyl deymiz, doğru mu? Ondan kele. Qâme, demek Ramazan ayınıñ keçeleri ibadetmen keçirgen bir insan, Allah'a inanıp, sevapnı Allah'tan bekleyen bir insan, Cenab-ı Haq bütün günahlarını affeder. Başqa üçünci hadiste de buyura Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Men qâme leyletel qadr. Kim Qadir gecesini ibadetmen keçirse, iman etip, sevapnı Allah'tan beklese, Cenab-ı Haq bütün günahlarını affeder. Bu üç hadiste de Cenab-ı Haq bütün günahlarını affedeceğini bizge haber bere, ama eki şart bar. Oraza tutqanda Allah rızası içün tutacañ, sevapnı da Cenab-ı Haqtan bekleyceñ. Çünki bazı insanlar sevapnı kimden bekliy? İnsanlardan bekliy. Men namaz qıldım dey, men eki kere Qurannı bitirdim. Tamam, sevabı ketti. Eger maqtanmaq içün aytqan bolsañ, sevabıñ ketti. Eger başqalarnı teşvik etmek içün aytqan bolsañ, o zaman sevabıñ qalır.
Aralarında farq nedir? Yani men maqtanmaq içün aytam. Meselâ, deyim, men Ramazanda üç kere Qurannı bitirdim. Maqtandım. Sevabı uçtı ketti. İnsanlar üyrendi, Nerdin oca Qurannı üç kere bitirdi. Amma men başqalarını da körem ki, vaqıtları bar, amma Quranğa sarılmaylar. Qurannı açmaylar. Men de onlarnı teşvik etmege isteyim. Să încurajez, a? Deyim, maşallah, bu sene üç kere oquya bildim Qurannı. Onlar da diycekler içlerinden, la, Nerdin üç kere oqudı, men de oquyım barım bir kere. Eger menim niyetim onlarnı teşvik etmek bolsa, sevabı qala. Amma niyetim maqtanmaq bolsa, bitti. Ne içün ahirette ne diycek Cenab-ı Haq? Onı qaç kere añlattıq ama. Cenab-ı Haq ahirette ateşni nemen tutaştıracaq?
Başta bir oca bar, özüni maqtanğan, ekincisi bir şeit, üçüncisi de bir zengin, sade maqtanğanlar.
Maqtanğan insanlar. Şimdi ateşni tutuştırğanda köyde bar bir buturuk atamazsıñ, doğru Qalın bir ağaç. Ağaçlarnı parçalasın, ince-ince sürçele deymiz, tığasın, olarnı cağasın, onıñ üstüne jar bolğan soñ qalın-qalın ağaçlarnı salsañ, kömürni de salsañ, canar. Ahirette de Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste buyura, Cenab-ı Haq cehennem ateşin, cehennemge biz peçkağa ne tığamız? Odun, ağaç, kömür tığasıñ, doğru Cehennemde nemen cana cehennem ateşi, bilesiñizmi? Vequduhan-nasu vel-hicara dey Cenab-ı Haq Quran-ı Kerimde. Cehennem ateşi, cehennemniñ ateşi nemen cana? İnsanlar ve taşlar. Yani biz, Allah qorusın, Allah muhafaza etsin, cehennemde odun, ağaç. Eger Allah yolunda cürmesen, ahirette, cehennemde kombustibil. Allah qorusın. Quranda Cenab-ı Haq ayta, men aytmayım.
İnşallah o yerge geçmemiz hocam.
Vequduhan-nasu vel-hicara dey Cenab-ı Haq Quran-ı Kerimde. Cehennem ateşin odunman, kömürmen tuva, insanman ve taşman tutaştırılır. Ve cehennem ateşini Cenab-ı Haq kimmen tutaştıra? Alimmen tutaştıra, Qurannı oquğan, hayatı boyunca Qurannı ezberlegen, oquğan sesimen. Ondan sonra Allah yolunda cihad etken, Allah yolunda savaşqan ve sadaqa bergen zengin içün.
Ne içün onlar ma tutaştıra Cenab-ı Haq? Mayaları bozuk, niyetleri bozuk. Her etken amelini maqtanmaq içün etken. Cenab-ı Haq çağıracaq, kelecek. Ey, kel mında. Güzel ses berdim. Zekâ berdim. Aqıl berdim. Bek arı Qurannı ezberlediñ. Güzel de ses berdim. Ne yaptın? Ya Rabbi, sabah aqşam televizorda, radiolarda, camilerde, oho, oqudım diycek. Ne dey Cenab-ı Haq? Oqudıñ, oqudıñ elbet, amma insanlar vay sesi ne güzel, vay ne güzel oquy demek içün oqudıñ. Alıñız cehennemge dey. Allah rızası içün oquğan yoq. Bizimkiler kibi satmağa oquğan. Allah qorusun. Sevabı da satmaqla beraber ketti. Ondan sonra ekinci insan kele. Zengin insan, para bergen Cenab-ı Haq, men saña para berdim, qattın, zenginlik berdim dey. Zenginlikni biz alamızmı? Cenab-ı Haq bere. Cenab-ı Haqtan rızıqnı bergen kim? Allah. Men saña para berdim, rızıq berdim dey. Qattın bu parama. Ya Rabbi, qayerde bir puqare körsem, berdim. İyileri candı, berdim. Şkolalar yaptırdım, hastaneler yaptırdım. Maşallah, qayda bir şey körsem, paranı töktüm. Cenab-ı Haq ne diycek? Amma televizyonları da çağırdın, Antena 10, Pro TV hepsini çağırdın. Berecekte maqtanmaq içün. Allah rızası içün tuva da, maqtanmaq içün berdin. Zaten insanlar dünyada maqtadılar, bravo dediler. Sevabı ketti onda. Haydi cehennemge tutaştırsın. Ondan sonra Allah yolunda savaşqan insanı ketire. Hadiste añlata bunı Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ey qulum, men saña quvet berdim, küç berdim, quvet berdim dey. Qılıçnı, maşallah, Halid ibn Velid kibi, Allah'ın qılıcı. Bilesiñiz, Peyğamber Efendimiz sahabesi bar, Halid ibn Velid. Peyğamber Efendimiz Allah'ın qılıcı de, dep şete. Sen qattın dey, ya Rab, qayda bir puqare bolsa, qayda bir memleket zayıf bolsa, barıp qorudım, işte asker nerde bir zulum bolsa, o yerge biz barıp, işte adaletni sağladıq, iş ettik, bonda ettik, onda ettik. Hayır, dey Cenab-ı Haq, hepsini maşallah ne quvetli, maşallah ne gücü bar demek içün yaptın. Onı da dünyada ayttılar zaten, dey. Alıñız qulumnı cehennemge. O yüzden her etken amelin yani illa gizli tutmaq tuva. Aşikâre de etebilirsin, amma niyetine bağlı. Ne içün aşikâre etesin? Quranda Cenab-ı Haq maqtay, tuva mı? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً.
Emval mallarını Allah yolunda sirren, sekret yani gizli ve alaniyeten apaşıq ilân etip infaq etkenlerni Cenab-ı Haq Quran-ı Kerimde maqtay. Ne içün amma? Niyetlerde bızıqlıq bolmaycaq. Niyetim işte maqtanmaq içün tügül, niyetim başqa insanların teşvik etmek, başqa insanlarnı da bu hayırğa şaqırmaq içün yapsañ, onda sıqıntı yoq. Amma maqtanmaq içün yaptıñmı, o zaman sevabı insanlar maşallah ne güzel oqudı derler, tamam, sevabı onda qalır, biter. Eger insanlar içün oquğan bolsañ Qurannı, sevabı onda qalır. Eger bir hayırnı insanlar maqtamaq içün etken bolsañ, insanlar maqtadımı, iş bitti. Tamam. Sevabı da ketti. Ahirette bir şey yoq. Defterge bir şey yazılmay. O yüzden bütün ameller, sadece bu <clears throat> üç tanesini örnek bere bizge Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, amma bütün ibadetler, bütün ibadetlerimiz Allah rızası içün bolmadımı, başqa bir niyet boldımı ortalıqta, biter. Biter. Bazı ülkelerde biz de kördik oquğanda, caş ballar camige kelmeye başladı. Beş vaqıt birden camide beş vaqıt qılmağa başlay. Maşallah dedik. Allah qabul etsin, bu caş maşallah, yani yañğışını añladı, yoldan döndi. Bir ay, eki ay devam etti, eki ay soñra birden kesile. Ne boldı? E, üylendi. Ha, tamam.
Tilek tilemey kelgen.
Yoq, tilek tilemek tügül.
Qaynatasına yaramay.
Üylenecekte şimdi qateler, e, bizler, bizimler cibereler şeylerni, askerlerni, bar, araştırıñız dey, qayda yani bala? Falan kartyerde otura dey. Portaşasede otura. Barıñız camiden sorañız ocanı, kelemi camige? Bir qaç kere dey camige oğra. Namazlarğa beş vaqıtke kelemi, kelmeymi, kör. Onıñ içün camige kele ekenler. Üylenmezden evel barıp añlaşalar, işte qıznı isteyler, ondan soñra camige ketmeye başlay beş vaqıt üylengece. Qıznı alğansıñ, babanı aldatqansıñ, qaynatasını aldatqansıñ, tamam, iş bitti. O yüzden bunı ibadeti ne içün? Dünya. Qaynatası içün. O yüzden ibadetlerimiz, her amelimiz Allah rızası içün bolmadımı, sevabı da bolmaz. Allah qorusun. Allah rızası içün bir iş bolmadımı, bir ibadet bolmadımı, bir hayır Allah rızası içün bolmadımı, onıñ hayırı qalmaz. Bereketi de onunla barabar keter. O yüzden her şeyni niyet deymiz, doğru? Niyet.
Allahu Ekber demezden önce niyetini etemiz. Oraza tutmazdan evvel niyetini etemiz. Ne için? Ya Rabbi, bu orazanı senin için tutamız. Ya Rabbi, bek tavlandım, biraz zayıflayayım demeyler. Bir qaç kilo bereyim demeyler. Ya er kes oraza tuta, Ramazan ayında diyeta tutmaq daa qolay, ya Rab. Periz tutacaq, Ramazanda taa qolay kele. Ne içün er kes oraza, aşamaylar, men de tutayım dey, zayıflayım dey. E, madem tutasıñ, Allah rızası içün tut, sevap da qazan.
Hepsinden.
Hepsinden. O yüzden her amel, her ibadet, her şeyden önce Allah rızası içün. Kelip Quran üyrendim. Ya Quranı bazıları işte Quran üyrengen soñ, oquyım, sata bereyim dey. E, sen o üyrengen sevabın da keter. Oğraşqan sevabın da keter. Oquğan sevabın da keter. Közüñ nuru da keter. O yüzden her ibadetni Allah rızası içün yaptın mı, sevabı da qalır. O yüzden oraza da Allah rızası içün yapılsa, Cenab-ı Haq, Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde gayet açıq ayta. Ondan sonra başqa bir hadiste buyura Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim Ramazan orazanı tutıp da kötülükten, ne? Kötü amellerden, günahlardan yani ve kötü laflardan, kötü laf derken hepsi, gıybet, dedikodu hepsi, ha? Bir arağa kire. Onlardan vazgeçme, geçmese dey, Cenab-ı Hakk'ın onı aç ve susuz qalmasına ihtiyacı yoq. Yani kim oraza tuta, amma gıybet gene öşek qaynay, bolacaq bolmaycaq yaramazlıqlar, haram aşama devam etse, işte o insan aç ve susuz qalır, dey Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden ibadetlerin her birisinde Allah rızası bar. Özellikle oraza ibadeti, ha? Oraza ibadeti eñ önemli. Ne içün? Eñ sırlı ibadet odır. Yani soqaqta er kes biler mesela, falan köyde veya bu Koyçu mahallesinde kim beş vaqıt qıla, insanlar biler. Kim zekâtın bile, bere, bilinir. Amma kim oraza tuta? Onı Allah bile. Onı Allah bilecek. Bazı insanlar bar, belki aramızda hastadır, oraza tutamay, amma saqlay. İnsanların arasında da, madem oraza tutamaysıñ, oturıp da, ya Allah maña hastalıq bergen, otur sigara iç er kesniñ aldında. Olmaz.
Bunday da bar.
Oraza tutqan kişilerge qarşı sayğı kösterecek. Yani Allahtan gizlemeyceksiñ. Allahtan biz bir şey gizlemeymiz, amma aynı zamanda insanlardan da saqınmamız kerek. Yani onlarğa sayğıdan dolayı şey yapmaq kerek. O eskiden bar edi, bugünümizde maalesef o biraz qayboldı. Evelden Ramazanda pek körmez ediñ. Şimdi maşallah Facebookqa da, şige de salalar. Gitar yasağanların, sigaralar içken, qaveler içkenlerin, bütün şeylerin Yazalar. Boş. Maalesef. Yani o yüzden Cenab-ı Hak cümlemizni Allah rızası için ibadet etmemiz, Allah rızası için oraza tutmamıznı nasip etsin. Allah rızası için ve Allah'tan sevap beklegen kimselerden eylesin. Bütün etken ibadetlerimizden inşallah Cenab-ı Hak cümlemizin yapqan ibadetlerimizin de ahirette sevabını köreyik inşallah. Subhaneke Allahümme bihamdik, neşhedü en la ilahe illa ent, nestağfiruke ve netubu ileyk.